Illegal migrant from Turkey who stabbed his wife to death was allowed to stay in the UK because he said that if he went back to Turkey, his in-laws might not like him very much. The Albanian
Bir insan olarak benim içim acımış vaziyette. Bir Türk olarak kalbim, beynim yanmış vaziyette. Reform Partisi'nin bir konuşmacısı. <clears throat> Kim olduğu hiç önemli değil abi. Bir Türk'ün bir Türk bayanı öldürdüğünü, bir bayanı öldürdüğünü söylüyor. İngiltere'de deport edemediklerinden şikayet ediyor. Edemeyiş şeklini anlatıyor hükümetin. Ve oradakiler gülüyorlar. Ölen bizim kardeşimiz ya. Öldürülen bizim insanımız. Sonuçtan dolayı söylem, yani eniştesi çok bozulurmuş. Zor anlar yaşatabilirmiş kendisini diye deport edemediklerini söylüyor. Anlamayan arkadaşlar için. Ve biz bu insanla beraber yaşayacağız bu ülkede. Bakın, Türk olması önemli değil. Yani abi böyle alınmak istemiyorum ben ya. Gerçekten böyle alınmak istemiyorum. Ne hakkınız var? Ne hakkı var bazı insanların bizleri aşağılamasına izin vermesine? Yani toplum olarak bazı şeylerde gerçekten bir kadın öldürülmüş, bir Türk kadın öldürülmüş, kocası tarafından öldürülmüş, belli ölçüde ırkçı diyebileceğimiz İngilizlerin dalga konusu oluyoruz, aşağılanma konusu oluyoruz. Öbür taraftan sokaktan geçerken de bakacağım, acaba bu adam mıydı karısını öldüren diye. Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum abi ya. İçim fena acımış bir şekilde. Acımış vaziyette yani. Bu bir kadın öldürülmüş ya. Bir Türk kadını öldürülmüş. Yani daha öldürülen çok insanımız var. Ama dalga konusu olduk. Hiç düşünmüyoruz bunları, değil mi? Hiç dert etmiyoruz. Hiçbir derneğimiz, hiçbir kuruluşumuz, hiçbir bakanlığımız, Türkiye Cumhuriyeti'nin de, konsolosluğun da, derneklerimizin de, insanlarımızın da dert edinmediğini görüyoruz böyle şeyleri. Ya başka bir ülkenin içinde yaşarken bir partinin konferansında Bizim acımızla dalga geçerek, bizi aşağılayarak konuşan insanlardan rahatsız olan bir kitlemiz yok. Eller havada abi. Allah sonumuzu hayır etsin. Takan bile yok. Umursayan bile yok. Yani benim gözümde yakında yüzümüze tükürseler kimsenin umurunda bile olmayacak. Yani ben bunu dün gece yarısı böyle gördüm bir ara. Uykum kaçtı ya. Bütün gece debelendim durdum yani yatağımda. Dedim ya biz böyle bir ırk mıyız? Böyle bir insan mıyız? Bu kadar aşağılanabilecek. Yani bir tane avukat bile yok bu herifi mahkemeye verebilsin. İkisini de. O adam deport edilsin diye, bir de bu adam bütün millete bizimle dalga geçme hakkını nerede bulduruyor? Bir insan ölmüş ya. Komedi şov mu? Değil mi? Öyle ama.